Birim Makina 1988 yılında 4. Sanayi Sitesi'nde 150 metrekarelik bir <clears throat> sanayi iş yerinde üretime başladı. İlk dönemler demir çelik sektörüne fason imalat yaparak faaliyetlerine devam etti. <clears throat> Son 20 yıldır hurda metal presleri, hurda makasları imalatına başladık. <clears throat> 4. Sanayi Sitesi'nden sonra Kemalpaşa Organize Sanayi Sitesi'nde 5000 metrelik bir arsa içerisinde <clears throat> yeni bir fabrika yaparak üretimimizi geliştirdik, kapasitemizi artırdık. <clears throat> Ve <clears throat> geçen süreç içerisinde bu <clears throat> Kemalpaşa Organize'deki iş yerimizde bizim ihtiyaçlarımızı cevap verememe noktasına geldi. Bugün ise Bayyurt Organize Sanayi Sitesi'nde <clears throat> 25.000 metrekare arsa içerisinde 10.000 metre bir kapalı alanda faaliyetlerimize <clears throat> devam etme noktasındayız. Birim Makina 20 yıldır hurda balya presleri üretimi yapıyor. Bu <clears throat> hurda balya preslerinde hidrolik makineler olduğu için ağırlıklı hidrolik sistemleri kullanıyoruz. Bu hidrolik sistemlerinin <clears throat> tedariğinde Rexroth'la çalışmaya başladık. 20 yıldır <clears throat> Rexroth firması bizim tedarikçimiz konumundadır. Son yıllardaki kapasitemizin artması nedeniyle <clears throat> faaliyetlerimiz <clears throat> bir miktar daha geniş kapsamlı artmış durumda. Birim Makine bugün 55 ülkeye ihracat yapar konumundadır. <clears throat> Almanya'dan, Brezilya'dan, Amerika'ya kadar geniş kapsamlı üretim yapar ve birçok ülkeye ihracat yapar konumdayız. Bizim en iddialı olduğumuz makine kendimizin geliştirdiği eğik hurda kesme makası. Bu eğik hurda kesme makasını <clears throat> biz TÜBİTAK, TTGV ile birlikte onların desteğiyle yaptığımız bir ürün. <clears throat> Bizim bir avantajımız da Avrupalı rakiplerimiz Avrupa firmaları. Avrupa firmalarının maliyetlerinin yüksek olması bizim pazarda daha fazla <clears throat> pay almamızı sağlamış konumdadır. Özellikle Bosch Rexroth firmasıyla <clears throat> Mevcut projelerimizin gelişmesinde, mevcut projelerinin daha iyi hizmet vermesinde bize yaptıkları teknik destek de bizim müşteriler nezdinde rekabet gücümüzü artıran ayrı bir özelliktir.